Mutluyuz. Dediğiniz gibi sezonun ikincisi. Türkiye'deki ikinci uğrağı İstanbul'dan geldi buraya. Bunun artması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Geçtiğimiz hafta zaten Miami'deydik. Mine Hanım'la birlikte kruvaziyerin İzmir'e katkılarını hepimiz biliyoruz. Daha da artması için elimizden geleni yapacağız.
Efendim, bu süreçte İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin büyük adımları oldu. Yani bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Oldukça güzel. İzmir'deki birliktelik önemli. Aslına bakarsanız Türkiye'nin diğer limanlarında da aynı şeylerin olması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü toplu bir pazarlama yapmamız gerekiyor. Çünkü İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin, valiliğimizin, ticaret odamızın, rehberler odamızın, aklınıza gelebilen TÜRSAB'ın, aklınıza gelen herkesin çorbada bir katkısı olması gerekiyor. Ve biz bunu başardık. Onun için de tebrik ediyorum bütün İzmirlileri.
Önemli olan bu koordinasyonumuz. Gerçekten bu açıdan İzmir Valimiz Sayın Selim Köşker'e, Yavuz Selim Köşker'e, aynı zamanda İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer'e, İzmir Ticaret Odası Başkanımız Mahmut Özgener'e, Yönetim Kurulu üyemiz Oğuz Özkardeş'e, TÜRSAB Ege Bölge Temsilciliğimiz Kıvanç Meriç'e ve aynı zamanda Deniz Ticaret Odası İzmir Başkanımız Yusuf Öztürk'e bu koordinasyondan dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu birliktelik olmasaydı bugün bu gemiler daha az ve daha hani farklı şekillerde gelemeyebilirdi. Fakat şimdi hep bir aradayız ve mutluyuz.
Tabii çok mutluyuz. Yıllar sonra tekrar kruvaziyerler İzmir'imize geldiği için. Tunç Başkanımızın bu anlamda çabaları çok kıymetli, çok önemli çabaları oldu ve onların da sonuçlarını alıyoruz, almaya başladık. İlk gemi 14 Nisan'da geldi. Daha küçük kapasiteli bir gemiydi. Şimdi bugün 3 Mayıs tarihinde de Costa'nın Venezia gemisi bizimle birlikte. Biz bu aşamada hem liman içerisinde hem liman dışında, çıkışında hazırlıklarımızı yaptık. Belediye olarak da elimizden gelen tüm desteği verdik, sağladık. Bugün bandomuzla birlikte coşkuyla yeni gelen bu gemimizi karşılıyoruz. Zeybek ekiplerimiz gösteriler yapacak. Dışarıda ücretsiz shuttle'larımız var, otobüslerimiz. Bunun dışında yine ücretli binebilecekleri üstü açık otobüslerimiz liman dışında misafirlerimizi bekliyor. Elimizden gelen tüm hazırlıklarımızla misafirlerimizi karşılamak için buradayız, burada bulunuyoruz. Tabii bu sürece gelmeden turizm vizyonu çerçevesinde başkanımızın turizm ofislerimizi kurduk, İzmir haritamızı yaptık, Visit İzmir aplikasyonumuzu hazırladık. En önemlisi de şu an limanda ücretsiz bir free Wi-Fi hattımız var, internetimiz var. Gelen konuklarımız Visit İzmir aplikasyonumuzu indirerek tüm kentte 2400'den fazla noktayı gezmek için bu aplikasyonu kullanarak İzmir'imizin bütün güzel noktalarına hakim olacaklar.
Çok sağ olun. Gel abi.
Öncelikle uzun zaman sonra İzmir'e gelen bu gemilerde emeği olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Hem valilik düzeyinden ticaret odamıza, deniz ticaret odamıza, Büyükşehir Belediye'mize inanılmaz bir çaba sarf ettiler. Biz Kemeraltı esnaf olarak bize hazırlanıyoruz. Bizim için çok değerli, zor günlerimizde bize can suyu olacak olan bir çalışma. Katma değer sağlar İzmir ve Kemeraltı'na. Bu konuda biz beklentimiz çok yüksek. Biz üzerimize düşen görev yapmak için buradan itibaren, şimdi buradan Kemeraltı'na döneceğim. Esnafımızla beraber bekliyor olacağız turistlerimizi. Tabii ki bayrama denk gelmiş olması bizim için bir sıkıntı. Kapalı çoğu esnafımız. Ama açık olan esnafımızla beraber turistlerimizi en iyi şekilde ağırlamayı düşünüyoruz. Ve devamının gelecek olması da bizi çok mutlu ediyor. Tekrar minnettarız.
Welcome, welcome.